Bugün sizinle Bülent Ecevit'in Ortanın Solu kitabından önemli bölümlere e, daha yakından bakacağız.
Evet.
Amacımız aslında bu. Hani Türk siyasi tarihinde çok duyduğumuz ortanın solu kavramı tam olarak ne ifade ediyor, arkasındaki düşünce neydi? Bunu biraz e, deşmek.
Kesinlikle. Bu metinler bize Ecevit'in ortanın solunu sadece bir şey, politik bir pozisyon olarak değil, hatta bir insanlık anlayışı, bir felsefe gibi gördüğünü gösteriyor.
Evet.
Özellikle o e, altmışlar yetmişler Türkiye'sinde bu neden çıktı, nasıl gelişti ona bakacağız.
Harika. O zaman şöyle başlayalım. Ecevit bin dokuz yüz altmış beşte C H P muhalefetteyken bu ortanın solu fikrini benimsiyor, değil mi?
Evet, tam o dönemde.
Ve hemen ardından bin dokuz yüz altmış altıda genel sekreter oluyor. Sonrasında tabii Kıbrıs Barış Harekatı'nı yapan başbakan olarak da biliyoruz kendisini.
Çok önemli bir dönüm noktası o kariyerinde.
Ama sonra işler değişiyor, on iki Eylül darbesi geliyor, siyasetten uzaklaştırılıyor, hatta hapis yatıyor.
Evet, o dönem bayağı zorlu geçiyor.
Ama pes etmiyor, sonra D S P'nin başına geçip tekrar başbakan oluyor. Yani e, oldukça inişli çıkışlı bir siyasi hayatı var.
Aynen öyle. Ama ilginç olan bu bütün dalgalanmalara rağmen ortanın solu fikri hep şey, merkezde kalmış gibi duruyor.
Evet, hep bir pusula olmuş sanki. Peki metinlerde bu kavramı nasıl tanımlıyor tam olarak? Nedir ortanın solu?
Şöyle diyor Ecevit, insanı en üstün değer sayan bir anlayış. Yani kişinin gelişimi, fırsat eşitliği, bunlar çok önemli.
Hı hı.
Ve tabii halkın genel yararını hani dar zümrelerin çıkarlarının üzerinde tutan bir yaklaşım. Sosyal adalet, sosyal güvenlik.
Bunlar kilit kavramlar o zaman.
Kesinlikle. Ama bakın burası ilginç, bunu bir sınıf çatışması üzerinden kurmuyor. Daha çok gelir dağılımında adalet, ayrımcılıkların kaldırılması, sömürünün önlenmesi gibi hedeflerle.
Yani bir nevi kavga yerine düzenlemeyi mi hedefliyor?
Tam olarak öyle. Yani hani yardım edelim, merhamet gösterelim değil de o yardıma muhtaçlığı ortadan kaldıracak bir düzen kuralım diyor. Daha kalıcı bir çözüm arayışı var.
Anladım. Peki neden ille de ortanın solu ismini kullanıyor? Yani o dönemde mesela neden sadece sosyal demokrat dememiş? Bir sebebi var mı bunun metinlerde?
Var var, çok net açıklıyor aslında. Diyor ki bin dokuz yüz altmış beş seçimleri öncesiydi, C H P'nin siyasi yelpazedeki yerini e, dürüstçe tanımlamak istedik.
Hmm, netleştirmek istemiş yani.
Evet, o zamanlar partileri sağdan sola sıralama geleneği var biliyorsunuz ve C H P'ye yönelik çok ciddi suçlamalar var işte aşırı solcu, hatta Moskova güdümlü gibi.
Evet, O dönem çok yaygındı bu tür e, yaftalamalar.
İşte ortanın solu ifadesi bu suçlamalara bir cevap aslında. Yani biz komünist falan değiliz, bizim yolumuz demokratik sol, kendi özgün yolumuz demek istiyor.
Anlıyorum. Yani hem bir kimlik tarifi hem de siyasi bir e, karşı hamle.
Aynen öyle. Kendi pozisyonunu netleştirirken rakiplerin propagandasına da set çekiyor bir nevi.
Peki bunu biraz daha geniş bir hani felsefi çerçeveye oturtabilir miyiz? Demokrasiyle ilişkisi nasıl kuruluyor?
Tabii Ecevit için demokrasi olmazsa olmaz. Ama diyor ki sadece sandık demokrasisi, hani biçimsel demokrasi yetmez.
İçeriği de önemli yani.
Kesinlikle. Metinlerde şuna vurgu yapıyor, Türk halkının geleneğinde zaten bir eşitlik, adalet duygusu var. Hem devletin baskısına hem de e, servetin gücüne, yani servet diktatörlüğüne karşı bir direnç var diyor.
İlginç bir tespit.
İşte bu yüzden demokrasinin sosyal bir içerikle işlemesi gerektiğini savunuyor. Hatta bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'ndaki sosyal devlet ilkesi de tam bunu işaret ediyor diyor.
Yani ortanın solu bu sosyal devlete, daha doğrusu sosyal demokrasiye giden bir yol gibi mi görülüyor?
Evet, aynen öyle. O hedefe ulaşmanın aracı olarak konumlandırıyor.
Peki bu ortanın solunu diğerlerinden ayıran ne? Yani hem sağdan hem de o dönemin daha e, radikal sol akımlarından farkı ne tam olarak?
Ecevit bu ayrımı çok net çiziyor metinlerde. Sağa karşı duruşu net. Değişimci, devrimci, reformcu. Yani mevcut düzenin adaletsizliklerine karşı çıkıyor, köklü değişim istiyor.
Tamam. Peki aşırı sola karşı?
Aşırı sola karşı da sınırlarını çiziyor. Diyor ki biz demokrasiye bağlıyız, düşünce özgürlüğüne bağlıyız. Hatta belli sınırlar koysa da özel mülkiyet ve özel teşebbüs hakkına da saygılıyız.
Yani ne devlet kutsal ne de servet. İnsan odaklı.
Aynen. İnsan ve halk merkezde ve en önemlisi bütün bu değişimi demokrasi içinde özgürlükleri kısıtlamadan yapmayı hedefliyor. Bu onu hem sağdan hem de o dönemin devrimci solundan ayıran temel nokta aslında.
Anladım. Peki bu kadar ilkeli duruşun siyasette bir e, şey karşılığı nasıl oluyor? Seçmen ne diyor bu işe? Oy kaybettiriyor mu mesela? Bahsediyor mu bundan?
Bahsediyor, evet. Bu da ilginç bir nokta. Kabul ediyor, diyor ki, ortanın solu söylemi kısa vadede bize oy kaybettirebilir. Ama diyor ilkelerden taviz vermemeliyiz.
Hmm, prensipli bir duruş yani.
Çok. Şunu söylüyor, reformlardan korkan küçük bir kesimi kaybedebiliriz ama asıl hedefimiz C H P'yi yeterince cesur bulmayan ya da yanlış propagandadan etkilenip bize küsen daha büyük kitleleri ikna etmek olmalı.
Yani popülizm yerine dürüstlüğe ve tutarlılığa yatırım yapıyor bir nevi.
Aynen öyle. Uzun vadede bunun daha doğru ve kazançlı olacağına inanıyor. O dönemin siyasetini düşününce bu gerçekten de oldukça ilkeli bir tavır.
Böylece bir yorum saatinin daha sonuna geldik.
Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle.
Hoşça kalın.